Merhabalar. Bugün bence birçok kişinin dert edindiği ama böyle başka yerlere takılmaktan oraya bir türlü fırsat veremediği bir bölgeden ve bir problemden bahsedeceğim. Boyun ve şu gıdı. Ben son zamanlarda biraz kendimde takılmaya başladım bu durumlara. Çünkü boyundaki şu çizgilenme, kırışıklık biraz daha böyle gözüme battıkça biraz oralara takılmaya başladım. Bence takılan başkaları da vardır ve böyle güzel pratik çözümler bulmuşken bunları sizle paylaşmak istiyorum. Bu boyundaki çizgilenmeden birazcık bahsedeyim. Bu tamamen yaşlanmayla alakalı bir şey değil aslında. Tabii ki yaşlanma faktörü var, onu reddedemeyiz ama sadece yaşlanmaya bağlı bir durum değil. Aslında ana sebep, erken yaşta görülmesinin ana sebebi duruş bozukluğu kesinlikle. Ben de bu hatayı çok fazla yapıyorum ve sıklıkla yatakta yatar pozisyonda ya da yarı oturur pozisyonda kucağımda laptopla bir şeyler izlerken yapıyorum bunu çoğunlukla. Sürekli şu şekilde aşağıya bakıyorum ve saatlerce bilgisayar başında vakit geçirdiğimi düşünürsek özellikle akşamları gerçekten uzun bir vakit oluyor hakikaten. Şurayı şöyle sürekli sıkıştırarak baktığım uzun bir vakit oluyor. Bir süre sonra şuradaki çizgilerin biraz daha fark edilir hale geldiğini gördüm ben de. Ve tabii şuradan hiç bahsetmiyorum. Burası zaten birçok kişinin bence takıntısı, gizli takıntısı. Herkes böyle biraz daha keskin çene hattı istiyor. Öyle tabii ki bence de daha hoş duruyor. O yüzden böyle küçük küçük egzersizlerden bahsedeceğim bugün. Biraz yüz yogasını araştırdım. Bu videoda tam olarak yüz yogasını vermeyeceğim. Çünkü yüz yogası şöyle bir şey. Önce ondan bahsedeyim kısaca. Spor yapıyoruz ve bütün vücudumuzu, vücudumuzdaki kasları çalıştırıyoruz. Şurası hariç. Burayı hep ihmal ediyoruz. Sadece günlük hayatta kullandığımız mimiklerle yüz kaslarımızı çalıştırıyoruz ama yüz yogası öyle bir şey ki sanki bütün vücudunuz için spor yapar gibi yüzünüzde de spor yaptığınızı hayal edin. Biraz komik hareketler ama ben burada sizin karşınızda yapacağım ama siz aynada kendi kendinize yapacaksınız. O yüzden burada kaybeden ben olacağım galiba. Hareketlere geçmeden önce ufacık bir şey daha söylemek istiyorum. Sporla ilgilenen arkadaşlarıma danıştım bu konuyla ilgili. Onların da tavsiyesini hemen size aktarıyorum. Bu hareketlerden önce boyun bölgesinde yapacağınız ufak ısınma egzersizleri çok daha iyi olacaktır. Mesela işte kafanızı sağa sola yatırmak, esnetmek gibi, yarım daire, tam daire esnetmek gibi ufak bir ısınma egzersizinden sonra bu hareketlere başlamanız çok daha iyi olacaktır. Şimdi ilk hareketle başlıyorum. Hareket şöyle, dik duruyorsunuz. Omuz başlarını biraz geriye alıyorsunuz. Tam dik bir pozisyon gerekiyor. Sonra başınızı geriye doğru atıyorsunuz. Bir anda geriye atmamanız gerekiyor. Boynunuza zarar vermemeniz gerekiyor tabii ki. Ama öyle ki konuşmakta güçlük çekeceğiniz kadar şurayı germeniz gerekiyor. Bu şekilde dik duruyorsunuz ve yukarı bakıyorsunuz. Sonra yapacağınız şey çenenizi yukarı doğru uzatarak, yani üst çenenizden biraz daha öne doğru uzatarak 10 saniye beklemek. Bunu 3 tekrar yapıyorsunuz. Bu kadar. Gösteriyorum. Dik duruyorsunuz. Başınızı geriye atıyorsunuz ve devamında konuşamayacağım. Şöyle.
Bu kadar. Bunu 10 saniye boyunca o şekilde bekliyorsunuz. 3 tekrar yapıyorsunuz. Hemen ikinci harekete geçiyorum. Çok kolay ve çok kısalar gerçekten. İkinci hareket de çok benzer. Yine aynı şekilde dik duruyorsunuz. Başınızı geriye atıyorsunuz ve 10 saniye boyunca ağzınızı kapatıp açıyorsunuz. Çok hızlı olmayın, çok yavaş da davranmayın. Siz kendi vücudunuza ve kendi rahatlığınıza göre hareket edebilirsiniz. O da şöyle oluyor, gösteriyorum.
Gifts are what I'm after. I need your kiss.
Bunu 10 saniye boyunca sürdürüyorsunuz. Başlangıç için bence bu iki hareket yeterli. Bir hafta bunu yaptıktan sonra üzerine ekleyebileceğiniz iki hareket daha var. Onları da göstereceğim. Onlardan bir tanesi, elinizi yumruk yapıyorsunuz. Çenenin altına yerleştiriyorsunuz. Bu sırada yine dik durmalısınız mümkün olabildiğince. Basınç uyguluyorsunuz. Şöyle yumruk yukarıya doğru basınç uygularken çenenizle de aşağıya doğru basınç uyguluyorsunuz. Orada bir direnç oluşturuyorsunuz. Bunu da yine 10 saniye boyunca sürdürüp sonra 3 tekrar yapıyorsunuz. Bu kadar. Ve geliyorum son harekete. Bence içlerinde en komiği, çünkü aynada kendinizi en net görebileceğiniz hareket. Benim de önümde şöyle bir ayna var. Biraz daha buraya doğru bakarak yapacağım ki herhangi bir yanlışım olmasın, kendimi düzeltebileyim diye. Son harekette de yine dik duruyorsunuz. Çenenizi kasıyorsunuz. Bu aslında günlük hayatta kullanılan mimiklerden bir tanesi bence. Böyle hani bunu daha düzgün bir şekilde yapıyorsunuz. Şöyle ki bu olayımız. Şuradaki kasları sıkıyorsunuz ve geriyorsunuz. Bütün hareketler bu kadar. Bence ilk gösterdiğim iki hareketi bir hafta boyunca uygulayıp sonraki hafta diğerini, sonraki hafta diğerini ekleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten böyle çok ağır değilmiş, zorlayıcı değilmiş gibi görünebilir ama burayı hiç kullanmadığımız için normal şartlarda bugüne kadar böyle bir anda hepsine yüklenmek biraz zorlayıcı gelebilir. O yüzden aşama aşama eklemek en doğrusu olacaktır. Şimdi sadece bu bahsettiğim egzersizlerle bitmiyor tabii ki buradaki iş. Aslında birazcık da bakımdan yardım almalıyız bence. Bunun için de şundan bahsedeceğim. Yüzünüze ne sürüyorsanız, kozmetikten bahsetmiyorum, cilt bakımı olarak yüzünüze ne sürüyorsanız boynunuza da aynılarını sürmeyi unutmamalısınız. Nemlendirici için de geçerli, serum için de geçerli bu. Güneş koruyucu için de geçerli aslında. Cilt bakımı olarak bakım amacıyla yüze ne sürüyorsanız boynunuza da sürmelisiniz. Ama ben son zamanlarda şöyle bir değişiklik yaptım bu rutinimde. Yaz geldikçe, havalar ısındıkça biraz daha kuru yağlara kaydım. Çünkü özellikle banyo sonrasında çok kolay oluyor. Ben Nuxe'un bu kuru yağını kullanıyorum sıklıkla. Bayağıdır kullanıyorum aslında ama sprey formda olduğu için ve azıcık bir miktar bile yeterli olduğu için 2 aydır kullanıyorum. Şu kadar gitti sadece. Çok uzun ömürlü bir ürün gerçekten. Banyodan çıktıktan sonra bütün vücuduma kuru yağ uyguluyorum ve boynum için de şöyle yapıyorum. Elime sıkıyorum, biraz elimde ısıttıktan sonra aşağıdan yukarıya şu şekilde masajla uyguluyorum. Bunu da aslında ufak çaplı bir egzersize dönüştürebilirsiniz. Orada da şöyle yapabilirsiniz. Elinizin tersi parmaklarınızla şu şekilde Biraz daha sertçe uygulayarak, şu an konuşurken gösteremiyorum bir yandan, biraz böyle kan dolaşımını hızlandırabilir ve şuradaki bölgeyi biraz daha gerebilirsiniz. Bunun için çok yaygın kullanılan ve önerilen başka bir yöntem var. O da elinizin tersiyle çene altını tokatlamak. Ne kadar hızlı yapacağınız size kalmış, canınızı yakmamanız önemli sadece. Bunlar böyle çok zaman almayacak ama gerçekten etkisi olan küçük ufak gün ortası hileleri gibi bence, hatta gün başlangıcı hileleri gibi. Çok kısa vadede etkisini göreceğiniz şeyler gerçekten. Özellikle keskin bir çene isteyenler için ya da şu boyun kırışıklığından rahatsız olanlar için kesinlikle çok etkili yöntemler. Dediğim gibi bunun yaşla hiçbir alakası yok. Çok genç yaştakilerde de ciltler bebek gibi ama boyunda kırışıklık görmek biraz üzücü oluyor. O yüzden bunlar umarım işinize yarayacaktır ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca hemen şuradan eski videolara da bakabilir, ilginizi çeken herhangi bir videoya gidebilir ve onları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Show me how love is really supposed to feel. Show me you want me in your life. Can anyone show me how to?